Tasarım Festivali'ne gelmişsin. Önce dolaş, değil mi? Hepinize selam, ben Ceyda. Bu çevredeki en sessiz ortam burası olduğu için maalesef burada yapabiliyorum çekimi. Şu anda ses sizi birazcık rahatsız ediyor olabilir. Elimden geldiğince yok etmeye çalışacağım. Umarım işe yarar. Şimdiden özür dilerim bunun için. Her şehirde, her bölgede bilinirliği yükselmekte olan mahalleler, sokaklar, caddelerin sayısı giderek artmakta. Ama özellikle mahalleler. Peki bunun sebebi, mesela İstanbul'dan bahsedelim. Ataşehir'de her yerin böyle bina bina olduğu yerlerde artık insanların yalnızlaşıp, birbirinden soyutlanıp, kendi içine dönmeye başlayıp sıkılması, oralardan artık hevesini almış olması olabilir diye düşündürüyor açıkçası beni. Moda, Cihangir, Balat, Tomtom gibi dönüşüm geçirmekte olan semtlere yöneliş giderek artmakta. Herkes hafta içi işteyken, okuldayken hafta sonu buralara yöneliyor. Peki bu yönelişin sebebi ne? Sebepleri neler? Esas arayışımız, özlemimiz ne? Bu mahalleler neden trend haline gelmeye başlıyor? Neden markalaşıyor ya da markalaştırılıyor? Samimi insanlara, mahallelere, şehrin kültürel dokusuna, böyle sanata, kültürel aktivitelere duyduğumuz özlem bence temel sebeplerin başında geliyor. Anahtarımızı bırakabileceğimiz kadar güvenebileceğimiz bir bakkalımız olsa, canımız sıkıldığında çıkıp iki muhabbet edebileceğimiz sahipleriyle kafemiz, yan masadakilere laf atabileceğim, hemen yanında böyle bir alışverişimizi yapabileceğimiz bir butik, bir şey. Komşumuz olsa hasta olduğumuzda mesela bize yemek, sıcak çorba yapıp getiren ya da bizim götürdüğümüz, götürebileceğimiz. Şahane olmaz mı? İstanbul'dan başladık, öyle devam edelim. Her ne kadar çok köklü bir geçmişe, bir kültüre sahip olsa da bir yozlaşma mevcut ve bu doğrultuda şehir değerlerini yitirmeye başlamış durumda. Ve bu tür etkinliklerle mahallelerin tekrar kuvvetlendirilmesi yeniden yükselişin temel anahtarlarından bence. Çünkü şehri şehir yapan ne? Mahalle. Boğacağım. Bugün bu değişimin, dönüşümün son duraklarından olan Beyoğlu Tophane'deki Tomtom Mahallesi'nin geleceğin tasarım mahallesi olarak markalaşmasını konuşmak istiyorum aslında biraz. Zira mahallenin bu şekilde bilinirliğinin artmasındaki en temel faktörlerden biri olan Tasarım Tomtom Sokakta Festivali başladı. Tomtom Mahallesi de Balat, Cihangir ve benzeri birçok mahalle gibi dönüşüm aşamasında şu anda. Ve bu yüzden de çok ciddi bir kültür mozaiğiyle karşı karşıya. Ben de Tomtom'un bir üst sokağı olan Firuzağa'da böyle bir mozaiğin olduğu bir sokakta yaşıyorum aslında. Ama bu Tomtom, Boğazkesen cidden bir başka. Mesela bu Haziran seçimlerinde Tomtom'un bağlı olduğu okulda müşahittim, bina sorumlusuydum ve nasıl bir mozaiğin Olduğuna birebir şahit oldum aslında. Bu kültür çeşitliliği gerçekten çok uç noktalarda, fırsat bulduğunuz takdirde mutlaka gelin görün derim görmeyenler, gelmeyenler için. Bir esnafla oturun, birileriyle bir sohbet edin, bir çaylarını için, bir şey yapın yani. Birkaç sene öncesine kadar Tomtom civarlarında bu kadar çok genç mekan yoktu aslında. Galatasaray taraflarında böyle benzer birkaç yer vardı. Bazıları hala aktif, bazıları değil. Ancak bu taraflar ben ilk geldiğimde daha boştu. Daha çok böyle Tomtom'un, Tophane'nin yerel halkının iş yerleri mevcuttu. Böyle bir iki sanat galerisi falan açılmaya başlamıştı ancak o zaman da tabii bu sanat galerilerinin açılma olaylarından sonra çok da hoş olmayan olaylar yaşandı burada. Ben de böyle bir iki tanesine denk geldim maalesef. Hala da ara ara yaşanıyor bu olaylar tabii ki. Yerel halk yeni halkı çok fazla istemiyor. Onların kiraları yükselttiğini düşünüyor. Kendi kültürlerini bozduğunu, değiştirdiğini, onları rahatsız ettiğini düşünüyor ve bu yüzden de kendi bildikleri şekilde bir çözüme ulaştırmaya çalıştılar konuyu ve çalışıyorlar da ara ara dediğim gibi bu hoş olmayan olaylarla. Tabii bu durumun sebebini sadece kültürel farklılıklarla açıklamak çok doğru sayılmaz. Ortada empati ve iletişim diye bir mevzu da var yani. Ya bu kültürel farklılıkların olduğu ve empati kurulabilen, iletişim kurulabilen bölgelerde böyle şeyler yaşanmıyor yani dünya örneklerine de bakıyoruz. Belki ilk anda bir reddetme durumu olabilir ama yaşananlar Tomtom'un bilinirliğinin daha da artmasını, daha da böyle insanların, gençlerin gelmesini yol açtı diye düşünüyorum. Kapı açtı. Ne oluyor ya? Çok güzel oldu. Muhteşem, muhteşem. Peki Tomtom neden bu kadar değerli? En başta tarihi dokusu, mimarlar tarafından yeniden düzenlenen binalar, İtalyan lisesi, böyle burada konsolosluk falan her şey bu tarafta. Bu yeniden yapılan düzenlemeler, bu nostaljiye duyulan özlemle birlikte Tomtom'u iyice tasarım ve cazibe merkezi haline getirmeye başladı. Bu binaların yanı sıra farklı alanlardan tasarım mağazaları, yeni nesil kafeler, Tomtom bütünüyle bir sanat ve tasarım... Ay, <laughs> çekindim. <laughs> Tamam. Tomtom bütünüyle bir sanat, tasarım mahallesi olarak konumlanıyor diyebiliriz aslında. Ya onu sileceğim daha sonra burada. Silinebiliyor. <laughs> Kolay gelsin. Tamam. Haydi şimdi bu mahallenin adının daha da duyulmasına, bilinirliğinin artmasına, Tomtom'un tasarımla özdeşleşmesine vesile olan, burayı tasarım mahallesine dönüştürme hedefinin en büyük etkenlerinden olan Tasarım Tomtom Sokakta Festivali'ni biraz inceleyelim. Festivalde gelirlerini tasarım ürünleri satarak da elde eden vakıflar dahil toplam 47 tasarımcı yer almakta.
Burada gerçekten kapsamlı. İçeriğiyle birlikte izlediğim içeriği şu an İtalyan Lisesi'ndeyim. Dün içeriği gezememiştim, o yüzden bugün tekrar gelmek istedim aslında ve içeriği gezerken çok güzel şeyler öğrendim. Tomtom Designhood projesi. Bu proje kapsamında burada gerçekten mahalleyi değerlendirip, ayrıca burada Galata Port oluşumunu da değerlendirip, burası tam Boğazkesi'nin sonu ya, Galatasaray'ın aşağısı. Buradan çok güzel bir şekilde kendi projelerini yaratmışlar. Mimar Han Tümertekin eşliğinde yapılıyor bu proje. İsimleri de Tomtom Gardens ve Tomtom Corners. Hani bu sıcak mahalle kavramına ne kadar uyum sağlayacak, o kavramı biraz bozacak mı, nasıl olacak, nasıl bitecek ilerleyen zaman gösterecek bunda.
Evet. Tomtom hikayesi 2012 yılında başlıyor. 2012 yılında Tomtom Gardens'la birlikte başlıyor. Daha sonrasında Tomtom Red kısmı, kırmızı kısmı
Şu anda olduğumuz yer.
kiralıyoruz. Evet, şu an içinde bulunduğumuz alan. Burası bir konut projesi olmayacak. Daha çok kültür sanat <laughs> yine yakalandık.
Bir saniye.
Ve etkinlik alanı olacak. Yine burada tasarım atölyeleri bulunuyor olacak. Burası tamamıyla konut projesi. Şu an %85'i bitmiş durumda. Köşede yer alan Hotel Italy kısmı restorasyona girdi şu an. Burada da işte 2+1, 3+1, tepede 4+1 penthouse bulunuyor. Buna ek olarak, artı olarak da son projemiz Tomtom Corners. Burası şöyle resimlerden daha net gösterebilirim size isterseniz. Ticari ünitelerin bulunduğu ve konutların bulunduğu butik bir proje. Altında 5 adet ticari alan bulunuyor.
Bu şeydeki mi? Şurada tam taksi durağının
Tomtom Kaptan Camii'ni biliyorsanız onun karşısında yer alan alan. Eski garaj binası.
Ha, biliyorum.
Orası.
Anladım.
Zaten şu an kapalı bir şekilde şeye başlamış.
Yine size az önce anlattığım gibi Tom Tom Corners'ta da bir avlu mevcut.
Karşısındaki projemiz. Bu bölümde şu anda etrafı sarı çevrili
Tomtom Gardens gibi.
bu etkinliklerin geçen senelerde yapıldığı yer burası.
Avlunun hemen yandan girişinde bir ortak alan mevcut. Oradaki resimde de görebilirsiniz. Bir TV izleme alanı, onun yanında hemen bir yemek pişirme alanı, yine arkadaşlarınızla chill oturup dinlenebileceğiniz bir alan var.
Burası tamamıyla yıkım yapıyoruz. Altına ticaret, perakende alanları, sitede konut alanlarıyla beraber bir odadan üç odaya kadar seçenekler var.
Ofis mevcut. Hemen altında da bir pilates odası mevcut.
Haziran 2020'de teslim edilecek buradaki proje.
Ayrıca projede ortak alan olarak bir teras yer alıyor.
Orada aslında 80 hem karşıda gördüğünüz üç yerde ve burada yaşam var.
Çünkü teras kısmı şöyle anlatayım.
Pembe bina, dikey olarak gördüğünüz pembe binanın restorasyonu devam ediyor.
3+1 teraslı olan kısımlar ama teras olmayan kısımlarla ortak
Orayı da önümüzdeki sene temasla teslim
Dur bakalım, güzel.
terastan
edeceğiz.
Çok çok beğendim. Biz ilk defa gördük yani.
faydalanabiliyorlar.
Çok, çok güzel bir sinerjisi var bunun.
Başka burada bu projede de 1+1, 2+1, 3+1'ler yer alıyor.
Ne yani komşu olalım biz de canım. Metrekare fiyatı nedir acaba?
Metrekare bazlı değil. Yani böyle şeylere göre, katlara ve yönlere göre değişiklik.
3 oda, 2 oda gibi. Teşekkürler.
Yani bir şey varsa biz
Tamam.
Şurada gördüğünüz Boğaz Kilisen dediğimiz cadde Karaköy'le
değerlendiriyoruz. Çünkü şöyle 816 bin 2 artı 1 dedim. 2 orta 1 artı
Bir artı.
buradan yukarıya devam ettiğimizde Galatasaray Lisesi'nden İstiklal Lisesi'ne bağlayan tek aks.
Yani az buçuk oradan zaten ben hani alacak 3 artı 1 fiyatını 2 artı 1 çıkartabilirim.
Ve Tomtom Mahallesi de bunun üzerinde yer alıyor.
Benim kartım şu an kalmadı ama buradaki numaralardan
Yani aslında burada böyle bir
Olur.
ulaşabilirsiniz.
fırsat gördükleri için ve zaten çevrede şuradaki şeylerden
Peki sizde öyle bir şey var mı? Kendinizin bir kredi imkanı vesaire gibi.
Şirket bazında vadelendirme yapıyoruz.
görebilirsiniz. Bütün konsoloslukların bulunduğu Galatasaray Lisesi hemen karşı İtalyan Lisesi'nin bulunduğu bir alan.
%35 gibi peşin alıp geri kalanını inşaat süresince, yani 20 ay boyunca ara ödemeli, 3 ayda bir ödemeli veya aylık ödemeli şekilde taksitlendirme.
O yüzden hem Galata Portu'na gelmesiyle bayağı canlanacak, bayağı değişecek bir alan.